There's a brand new sound going round here at night. Anytime there's a two guitar and a man in the bed. Stop on dropping it all the best. As a rockabilly riddle. Man's really gone. There's such a and they got us at all.
Merhaba. Bugün sizlerle efsane bir tarif daha yapacağız. Barbekü baharatlı fırın tavuk hazırlayacağım sizlere. Öncelikle bir salamurada tavuğumuzu bekletip sonrasında barbekü baharatlarını bulayacağız ve fırına atıp 10 numara pişireceğiz. Yanına da garnitür olaraktan da bir çıtır patates yapacağım ama bu seferki çıtır patatesimiz Arby's'in o meşhur çıtır kaplamalı patateslerinden yapacağız. Bunun tarifini sizlere yayınlayacağım. Ayrıca videoda kullandığım özel baharatların da linklerini sizlere paylaşacağım. Barbekü fırın tavuk ve çıtır kaplamalı patatesimiz için gerekli olan malzemelerimiz. Bir bütün tavuk kullanacağız. Tavuğumuzu ilk başta bir salamuraya yatıracağız ve bu salamura için 1,5 çorba kaşığı salamura tuzu, 1 çorba kaşığı dolusu toz şeker ve ılık su kullanacağız. Tavuğumuz 2 saat boyunca salamurada kalacak. Sonrasında salamurasından çıkartıp barbekü baharatımızla kaplayıp fırında pişirmeye alacağız. Çıtır kaplamalı patatesimiz için 4 tane kızartmalık patates, çıtır kaplaması için de mısır nişastası ve çıtır patates baharatı kullanacağız. Çıtır patates baharatı ve barbekü baharatını bulamayanlar için de videonun altında linkini bırakacağım. Bir tencere veya tavuğunuzun sığabileceği bir kabın içerisine önce tuzumu ve şekerimi koyduktan sonra üzerine bir miktar kaynar su ilave edip bunu erimesini sağlayacağım. Bir miktar bir karıştırıyorum. Ve normal musluk suyuyla salamuramı hazırlayacağım. Salamuramı hazırladıktan sonra tavuğumu salamuranın içerisine yatıracağım. Ve üzerine geçecek kadar da su ilave edip tavuğumu bu salamuranın içerisinde 2 saat boyunca bırakacağım. Evet, 2 saatimizin sonunda tavuğumuzu salamuranın içerisinden çıkartıyoruz. Evet, sıra geldi tavuğumuzu pişirmeye. Pişirmeye almadan önce bir fırın poşeti hazırlıyoruz. Ve tavuğumun her yerine barbekü baharatımla kaplayacağım.
Torbamızın da ağzını bağladık. Bir fırın tepsisini alıyorum. Sonrasında fırın torbamın patlamaması için bir tane küçük delik açacağım. Böylelikle bunun içerisinden buharı çıkmaya başlayacak. Ve önceden ısıtılmış 250 derecelik fırına gönderiyoruz. Evet, önceden ısıtılmış 250 derecelik fırınımızda 60 dakika boyunca tavuğumuzu pişireceğiz. Orta göze koyuyoruz ve 60 dakika sonra tavuğumuz hazır. Patateslerinizi isterseniz patates kesiciyle kesebilirsiniz. İster tırtıkla, isterseniz bir mutfak arbıyla kesebilirsiniz veya bir bıçakla da kesebilirsiniz. Bu sizin inisiyatifinize kalmış. Ben bugün bıçak kullanacağım. Normal parmak patates boyutunda patateslerimi doğruyorum. Doğradığım patatesleri plastik bir kabın içerisine alacağım. Plastik kabın içerisine de 2 çay kaşığı dolusu tuz koyacağım. Sonrasında bir miktar tuzla harmanlayacağım. Ve üzerini geçecek kadar kettle'ımda kaynattığım kaynar suyumu ilave edeceğim. Böylelikle kaynar tuzlu bir suyun içerisinde patateslerimiz bekleyecekler. Kaynar su koymamızdaki nedenlerden bir tanesi patatesin içerisindeki nişastayı çok daha hızlı bir şekilde çıkartabilmek. Bunu da tavuğumuzla aynı sürede 2 saat boyunca bu suyun içerisinde bırakacağız. Evet, patateslerimiz gayet güzel bir şekilde nişastalarını sardılar. Şimdi bunları süzüp kurutacağız. Tezgahıma bir kağıt havlu sereceğim ve patateslerimi üzerine koyup iyicene kağıt havluya sularının çekilmesini sağlayacağım. Ve kuruttuğum patateslerimi şöyle bir kenara alıyorum ve tekrardan bir kağıt havlu sereceğim. Ve kalan patateslerimi de aynı şekilde kurutacağım. Ve iyice kuruttuğum patateslerimi kuru bir kabın içerisine alıyorum. Ve üzerine 2 çorba kaşığı mısır nişastası, Ve bir çorba kaşığı baharatını ekleyip karıştıracağım. Evet, tüm patateslerim nişasta ve baharat karışımına gayet güzel bir şekilde bulandılar. Sıra geldi kızartmaya. Fritözümüzü önceden açtık ve kızartma için en yüksek dereceye aldık. Şimdi patateslerimi fritözüme gönderiyorum. Kızgın yağda pişirmeye başlayacağız. Evet, tavuğumuz da 1 saatin ardından 10 numara şekilde pişti ve çok güzel gözüküyor. Şimdi bunu dikkatlice bir borcamın içerisine aktaracağım. O kadar güzel pişti ki pişirme kağıdından çıkarırken artık kemiklerinden dağılıyor. Şöyle de göstereyim size. Bunlar elimde kaldı. Bu mükemmel piştiğinin ifadesi. Ki görüyorsunuz. Daha dokunmamla dağılması bir oluyor. O kadar güzel bir tavuk pişirdik. Bu da yaptığımız salamura ve özel baharatlı karışımda pişirme tekniğimizle bu sonucu elde edebiliyoruz. Patateslerimizi de çok güzel şekilde kızarttık. Patateslerimiz de çıtır çıtırlar ve inanılmaz güzel oldular. Size ayrıca şöyle içini de göstermek istiyorum. Nedenle güzel piştiğini çok rahatlıkla anlayabilmeniz için her yere aynı şekilde dokunmamızla lif lif dağılması bir oluyor. İçerisine ekstra sos, yağ ya da herhangi bir şekilde sıvı bir şey eklemedik. Bu tavuğun tamamen kendi yağı ve suyu, gayet de lezzetli. Bunu da birazcık tavuğumuzun üzerine gezdiriyoruz. Ve yanına içeceğimizi açalım. Tadına bakalım. Evet. Tadım vaktine geldik. İçeceğimizi de ayarladık. Kendi yaptığımız bir biramız vardı. Premium Pilsen Ale. Bunun nasıl yapıldığını merak eden takipçilerimiz de kanalımızda videosunu seyredebilirler. Yanına güzel bir biramızı da alıyoruz.
Tavuğu poşetinden çıkartırken çok hassas davranmaya çalışsam da kemiğinden kendiliğinden ayrılmaya başladı. Çünkü çok güzel pişti. 1 saatte mükemmel derecede tavuk pişirdik. Böyle kemiğinden ayrılmasının nedenlerinden bir tanesi yapmış olduğumuz salamura. Bu salamura ile içerisindeki fazla kanı ve istemediğimiz o tavuğun sıvı kısmını alabiliyoruz. Ardından baharat karışımımızla beraber de fırın torbasında 1 saatlik pişirmenin ardından lokum gibi dağılan mükemmel tavuğumuz oldu. Tadı gerçekten mükemmel. Ağızda dağılıyor. Yani çiğnemenize gerek kalmadan mükemmel bir lezzet patlaması yaşıyorsunuz. Patateslerimiz 10 numara. Çıtır çıtır ve gördüğünüz gibi dimdik duruyor patateslerimiz. Bunları da ketçap, mayonez, nasıl bir sos seviyorsanız yanına sosumuzu da hazırladık. Dışarıda yediğiniz o çıtır patateslerle arasında hiçbir farkı yok. Gerçekten koyduğumuz baharatıyla da inanılmaz bir lezzete sahip. Yani insan yemeğe kendinden alıkoyamıyor. Süper bir lezzet. Bence yılbaşında işte tavuğun pişti pişmedi dertleriyle fırında tavuk yapmaya korkanlar ya da hindi pişirmek isteyenler aynı bu yöntemi hindiye de uygulayabilirler ama bu sefer salamuranın içerisinde 2 saat değil 4 saat boyunca tutmanız gerekecek çünkü o biraz daha büyük bir hayvan. Afiyet olsun diyorum. Tarifimi denemeyi unutmayın. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, Instagram hesabımızdan gelişmeleri takip etmeyi ve bizi sosyal medyada duyurmayı lütfen unutmayın. Yakında yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.